Merhaba arkadaşlar. Bugün fiziğin doğası ile ilgili soru çözümüne başlıyoruz. Birinci sorumuz, yukarıdakilerden kaç tanesi fiziğin alt alanlarından değildir? Mekanik, optik, metafizik, katal ve nükleer. Arkadaşlar fiziğin alt dallarını hatırlayacak olursak mekanik fizik fiziğin alt alanıydı. Optik fiziğin alt alanıydı. Metafizik fiziğin alt alanı değildir. Katal fiziği alt alanı. Nükleer fizik alt alanı. Kaç tanesi fiziğin alt alanı değildir diye sormuş. Doğru cevabımız arkadaşlar 1 olmalıydı. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin uygulamalarına örnek olarak verilemez? A seçeneği ultrason cihazı yardımıyla vücut dokularının görüntülenmesi. Arkadaşlar hatırlarsanız ultrason cihazı bir görüntüleme cihazıdır. Fiziğin direkt uygulama alanlarındandır. B seçeneği elektrik üretimi için nükleer santrallerden yararlanılması. Bakın elektrik zaten fiziğin alt alanıdır. O zaman bu öncülümüz doğrudur. Sonar cihazı ile deniz diplerinin incelenmesi. Sonar cihazları ile arkadaşlar deniz altlarına ses dalgaları gönderilir. Böylelikle batan gemilerin yerlerini tespit ederler. Sonar cihazında ses dalgaları kullanıldığı için fiziğin alt alanıdır. Göz kusurlarının tedavisinde lazer kullanımı. Direkt arkadaşlar gözle ilgili lazer ışınlarıyla ilgili olduğu için fiziğin alt alanlarından optikle ilgilidir. E seçeneğine bakacak olursak daha verimli ve dayanıklı bitki türlerinin elde edilmesi için genetik araştırmalar yapılması ifadesinde bakın bitki türleri diyor arkadaşlar. Bitkilerin incelenmesi fizikte değil biyoloji alanıyla ilgilidir. Bundan dolayı da arkadaşlar örnek olarak E seçeneğini gösteremeyiz. Gelelim üçüncü soruya. Yukarıdaki verilenlerden hangileri fiziğin uğraş alanlarına örnek olarak verilebilir? Birinci yargı yıldız, gezegen ve galaksiler. Bunlar fiziğin direkt arkadaşlar alanıyla ilgilidir. Hızlı trenler, maglev trenleri özellikle fiziğin arkadaşlar manyetizma konusunda hareketten dolayı mekanik fizikle ilgilidir. Ancak üçüncü yargıda canlıların beslenmesi tamamen canlılarla ilgili olan bir kavram olduğu için biyoloji kavramıyla alakalıdır. Yani fiziğin uğraş alanı değildir. Bundan dolayı arkadaşlar doğru cevabımız birinci ve ikinci öncüllerdir.
Bir sonraki soru, kristal özelliğe sahip maddelerin elektrik, manyetik ve optik özelliklerini 1. Enerjinin madde içinde nasıl yayıldığını 2. İnceler. Yukarıda 1 ve 2 ile gösterilen boşluklara sırasıyla gelmesi gereken fiziğin alt alanları aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, kristal özelliğe sahip diğer fizik alanlarını da içine alan genel alt alanımızın adı katı hal fiziğidir. Bu durumda A, B ve C seçenekleri elenir. İkinci kısma bakacak olursak enerjinin madde içinde nasıl yayıldığını inceleyen alt alanımız arkadaşlar termodinamiktir. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Geldik 5. soruya. 5. soruda yukarıda verilen niceliklerden hangileri skalerdir? Skaleri şöyle bir hatırlayacak olursak, skaler fizikte sadece sayı ve birimle ifade edilebilen büyüklüklerdir. Bu kavramlar arasında kesinlikle yön ve doğrultu yoktur. Şöyle kısaca not edecek olursak, skaler için arkadaşlar birim ve sayı hakkında bilgi sahibi olmanız gerekir. Öz kütle sayı ve birimle ifade edilen bir büyüklük olduğu için skalerdir. Sıcaklık yine birim ve sayıyla ifade edilebilen bir nicelik olduğu için skalerdir. Enerji aynı şekilde birim ve sayıyla ifade edilebilen bir niceliktir. Bu nedenle skalerdir. Bunları örnek olarak şöyle gösterebiliriz. Mesela öz kütlesi bir sıvının 2 gram bölü santimetre küp olsun. Bakın sayı ve birim. Öz kütle skaler bir büyüklüktür. Mesela bir odanın sıcaklığını 10 derece diyorsunuz. Sayı ve birim. Sıcaklık skalerdir. Bir iş ya da enerji yapıldı. 400 Jülden bahsediliyor. Sayı ve birim. Bu durumda arkadaşlar bu üç öncülümüz de skaler grubu içerisine girmektedir. Yani skaler grupların içerisinde sadece birim ve büyüklük, yön ve doğrultu kesinlikle yoktur. Lütfen buraya dikkat edelim.
Altıncı soru, aşağıdaki fiziksel niceliklerden hangisi temel büyüklüktür? Hatırlayacak olursanız arkadaşlar toplamda 7 tane temel büyüklüğümüz vardı. Şöyle kodlamayla yazacak olursak biz bu kodlamayı kısa muz şeklinde ifade etmiştik. Burada K arkadaşlar kütleyi, I kavramı ışık şiddetini, S dediğimiz kavram sıcaklığı, A dediğimiz kavram akımı, M dediğimiz kavram molü, U dediğimiz kavram uzunluğu, Z dediğimiz kavram ise zamanı ifade etmektedir. Temel büyüklükler toplamda arkadaşlar 7 tanedir. Bakacak olursak bunlardan seçeneklerden hangisi temel büyüklüktür dediğinizde sadece kütle kavramının burada olduğunu görmekteyiz. Doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneği olmalıdır. 7. soruya geldik. 7. soru, aşağıdakilerden hangisi temel büyüklüklerden birisine ait bir birimdir? Az önce kısa muz kavramını belirtmiştik. Tekrardan yazalım. Birimlerine göre konuşursak kütlenin birimini kilogram, ışık şiddetinin birimini kandela, sıcaklığın birimini arkadaşlar Kelvin, akımın birimini amper, molün arkadaşlar birimi yok, uzunluğun birimi metre, zamanın birimi saniyedir. Bu 7 temel büyüklükten hangisine ait soruda birim verilmiştir? Tabii ki doğru cevabımız Denizli olacaktır. Burada akımın birimi amper tanımlanmıştır. Bir sonraki soru arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi uzunluk ölçmek için kullanılan aletlerden biri değildir? A seçeneğinde kumpas, uzunluk ölçer, şerit metreler, mezureler, cetveller, bunlar direkt arkadaşlar temel büyüklük olan uzunluk kavramını ölçmek için kullanılır. Ancak E seçeneğine dikkat ederseniz kronometre uzunluğu değil zaman kavramını ölçer. Bundan dolayı da E seçeneği doğru cevabımız olacaktır.
Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi nicel verilerin özelliklerinden değildir? Hatırlarsanız gözlem konusunda nicel gözlem ve nitel gözlem olarak ikiye ayırmıştık. Nicel gözlemde sayı ve formüllerle ifade edilen daha kesin, daha net, herkes için aynı değere sahip ve objektif olan gözlemlerdi. Şimdi A seçeneğine bakacak olursak, ölçüm aracı kullanılması olayın netleşmesi anlamı taşır. Nicel gözlem için doğru bir yargıdır. Sayısal verilerle ifade edilir. Net değerlere ulaşabilmek için formüle etmek gerekir. Bundan dolayı B seçeneği doğrudur. C seçeneği objektif ve güvenilir olduklarından daha çok tercih edilir. Kesinlikle doğrudur. D seçeneği sonuçlar kişiden kişiye değişmez. Yani herkes için aynıdır. Objektiftir, doğrudur. E seçeneğinde genellikle tanımlama amaçlı bilgi içerirler. Bu ifade arkadaşlar nicel verilerin özellikleri arasında bulunmamaktadır. Bundan dolayı doğru cevabımız E seçeneğidir. Son sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen büyüklük ölçme birimi eşleştirmelerinde hangileri uluslararası birim sistemi yani SI'ya göre doğru verilmiştir? Arkadaşlar uzunluk az önce SI birim sisteminde tanımlamıştık, metredir. Zaman kavramı saat değil, biz saniye türünden tanımlarız. Kütleyi uluslararası birimlerde kilogram cinsinden tanımlarız. Sıcaklık bizler termometre olarak Celsius termometresini kullanmamıza rağmen Celsius'u arkadaşlar 273 dediğimiz sabit değerle toplayıp cins olarak Kelvin'e çevirmeliyiz. Burada uluslararası birimim Celsius değil Kelvin'dir. Bundan dolayı arkadaşlar hangileri doğru verilmiştir? Birinci ve üçüncü öncüllerimiz arkadaşlar soruda doğru verilmiştir. Bir sonraki videoda arkadaşlar bir sonraki üniteye geçeceğiz. Sorularınız olursa ya da eklemek istedikleriniz olursa lütfen yorum kısmına yazın. Birlikte konuşalım, paylaşalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.